Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bir harita tanıtım videosu ile birlikteyiz. Sky Large Türkçe haritası arkadaşlar. Normalde bu İngilizce bir harita biliyorsunuz. Ben bunu Türkçe'ye çevirdim. Hatta bazı böyle küçük güzel şeyler falan da ekledim. Örneğin biraz komut bloğu ekledim buraya. Mesela şöyle yazdığınız zaman hoş geldiniz falan diyor. Ondan sonra tıklayıp siteye gidebiliyorsunuz falan. Daha doğrusu benim kanala gidebiliyorsunuz. Bu tarz harita Türkçeleştirmeleri falan yapacağım ve özelleştirmeleri. O yüzden kanalımı takip etmenizi tavsiye ederim. Burada özellikler yazıyor. İşte kitapları falan değiştirdim. Biraz daha özelleştirdim. Buradaki kitaplarla başlarsınız. Ondan sonra Büyük Ada tarafında da bazı güncelleştirmeler yaptım. Selim abi oynadıktan sonra yani onun için bazı Türkçeleştirmeler yapmıştım ama arada bayağı bir boşluk oldu o haritaya başladıktan sonra başka şeyler de ekledim. Örneğin kitabı da güncelleştirdim. Şurada Achievement, başarımlar kitabı. Bunu da biraz özelleştirdim. Biraz daha sadeleştirdim ve fazladan maddeler de ekledim arkadaşlar. Şuraya ekleyelim. Aynı zamanda işte şunu koydum buraya. Böyle büyük büyük ada ya. Büyük de bir ağaç koyayım dedim. Bazı sürpriz şeyler sizi bekliyor. Özel şeyler sizi bekliyor arkadaşlar. İşte Selim abinin serisinde görmediğiniz başka şeyler de var. Diğer dünyalarda ya da bu dünyada. Keyfini çıkartın. Güle güle oynayın. Ondan sonra videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmak isterseniz muhakkak yorum yapın. İşte harita ile ilgili falan bir şeyler söylemek isterseniz ya da bir şeyleri değiştirmemi isterseniz söyleyebilirsiniz. Sonradan geri, geri dönüp güncelleştirme yapabilirim, belli olmaz. Evet, teşekkürler. Hoşça kalın.